Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Arkadaşlar burası yıkılacak. Burada ben bir cin daveti yapacağım. Bakayım gelecekler mi? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eynema tekullah ve tekullah cemi innallaha külli şeyin kadir. Eynema tekullah ve tekullah cemiyya innallaha külli şeyin kadir. Eynema tekullah ve tekullah cemiyya innallaha külli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya taifetil cin iza ente mevcude atin işara. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eynema kut eyne eynema tekullah ve tekullah cemiyya innallaha külli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. Su sesi geliyor lan, sular kesik burada. Vallahi su sesi geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Eynema eynema tekullah ve tekullah cemiyya. İnnallaha külli şeyin kadir. Eynema tekullah ve tekullah cemiyya. İnnallaha külli şeyin kadir. Eynema tekullah ve tekullah cemiyya. İnnallaha külli şeyin kadir. Eynema tekullah ve tekullah cemiyya. İnnallaha külli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu kavu ent müdafa. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. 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 Allah ya Rabbil Alemin ya Rahman Rahim, biri var burada. Arkadaşlar şu an sesler duyuyorum ben. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu kaviyentu müdafa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu kaviyentu müdafa. Hassantü nefsi bi la ilahe illallah. Hassantü nefsi bi la ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Eyneme tekullah ve tekullah cemiyya. İnnallaha küllü şeyin kadir. Eyneme tekullah ve tekullah cemiyya. İnnallaha küllü şeyin kadir. Eyneme tekullah ve tekullah cemiyya. İnnallaha küllü şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu kaviyentu müdafa. Bismillahirrahmanirrahim. Hasantu nefsi la ilahe illallah. Hasantu nefsi la ilahe illallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri ma halak. Bismillahillezi la yedurru ma ismihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve semiyul alim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar bu devrildi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oh. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ım. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Arkadaşlar şunu bir çekmem lazım. Bir saniye. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eynema tekullah ve tekullah cemiyya. İnnallaha külli şeyin kadir. Eynema tekullah ve tekullah cemiyya. İnnallaha külli şeyin kadir. Eynema tekullah ve tekullah cemiyya. İnnallaha külli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu kaviyentu müdafa.
Oh. Oh. Oh, başıma ağrı girdi. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burası yıkılacak. Burası yıkılacak arkadaşlar. O yüzden son kez geleyim çekim yapayım dedim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ın adıyla benden uzak dur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu min Süleyman ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum. Oh. Oh, duramayacağım daha fazla. Oh, başıma ağrı girdi. Cinler yapıyor bunu. Tamam, tamam çıkıyorum. Çıkıyorum euzubillah. Bismillah. Arkadaşlar kaydı sonlandırıyorum. Akşam e, cinler içine çıkacağım inşallah. Oradan da mezarlığa geçeceğim. Tamam, bu, burada daha fazla duramayacağım. Başıma ağrı girdi. Euzubillahimineşşeytanirracim.